Çocuklar, pamuk şekerlerim var. Kim almak ister bunlardan? Kim istiyor bakalım? Aa, geldiler. Geldiler, evet. Geldiler çocuklar, geldiler. Hemen aldılar bunları. Hemen kaptılar. Nereye? Nereye gidiyorsun Ayaz sen? Ayaz nereye gidiyorsun? Gel böyle gel. Gel bakalım. Gel. <laughs> Ayaz. Ayaz sen pamuk şekeri seviyor musun?
Ben çok severim.
Sen de mi seviyorsun Ayaz? Efendim?
Aç. Sen.
Kim açacak acaba? En çok kim seviyor? Kim seviyor?
Ben, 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 ben.
Ayaz mı seviyormuş?
Ben severim.
Kaya seviyormuş. Hayır, ben ben diyor. Ben ben diyor. Efendim? Güzel mi acaba? Ayaz efendim? Pamuk şeker, evet. Ayaz ve pamuk şeker. Ayaz.
Pamuk şeker.
Pamuk şeker. Pamuk şekerci geldi. Ayaz göster bakayım bana bir. Pamuk şekerini göster bakalım.
Pamuk şeker.
Pamuk şeker efendim. Evet, açalım onu.
Aç.
Açalım mı? Evet, aç bakalım. Ayaz.
Patlatalım.
Patlatalım mı? Nasıl patlayacak bu canım sende? Olur mu acaba? Küçülüyor bak, ben bunu patlatmaya çalıştıkça küçülüyor bu. Küçülüyor. <laughs> Efendim Ayaz? <laughs> Şarkımı söylüyorsun sen. Ha Ayaz? Açın bakalım. Beğenecek misiniz? Evet. Bütün çocuklar pamuk şekeri çok sever. Eminim arkadaşlarınız da çok seviyordur. Hayır. Kim açacak önce bakalım? Önce kim açacak? Ayaz mı açacak? Kaya mı açacak? Biriniz açın hadi. Hızlı. Açamadın mı Ayaz sen? Patlayacak mı o? Kaya. Patlatamazsa patlatırsan küçülür ama. <laughs> Patlatıyor Kaya, patlatıyor evet. Ayaz aç bakalım. Hmm.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Ay ben de açamayacağım şimdi tek elle. Nasıl yapacağız bunu acaba? Kaya. Aç aç aç. Kim açsın?
Ben.
Kim açsın? Kim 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 kim? Kim? Kim açsın?
Aa.
Tamam tamam sen aç. Tamam. Aç bakalım abisi, açamadın mı sen?
Açma, açamadım.
Neden açamıyorsun? <laughs> Yavaş canım, bu aşağıdan aç bakalım. Dene bakalım. Dene.
No.
Açılmıyor mu? Ne yapacağız öyleyse? Ayaz açılmıyor mu? Yiyemeyecek misiniz Ayaz siz onu?
Açılmıyor. Yemeyeceğiz.
Yiyemeyecek misiniz? Yiyecek misiniz?
Evet.
Sen seviyor musun Ayaz? Pamuk şekerleri seviyor musun?
Seviyoruz.
Seviyorsanız o halde açın ama. Açamadınız.
Anne, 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 anne.
Efendim? Ben mi açayım? Ama ben de açamadım ama onu. Ben de açamadım.
Açılmıyor.
Evet.
Anne.
Aa, efendim.
Anne.
Aç, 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 aç. Kim açsın, kim açsın?
Nasıl açacağız şimdi?
Ay, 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 açamıyoruz, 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 açamıyoruz. Aa, yine açamadık.
Aa!
Yine açamadık. Yine açamadık.
Ee,
Ne yapalım şimdi? Nasıl açacağız bunu?
çok sert yapmışlar.
Aa, neden böyle yapmışlar bunu? Evet, bıçaksız makassız olmayacak galiba.
Getirelim mi?
Hemen bir getir bakalım. Ayaz sen nereye? Sen burada kal ama. Sen gitme, tamam, abi getirsin. Açalım bunu. Tamam mı? Sonra da açabiliriz. Sonra da yiyebiliriz. Hemen yemek mi istiyorsun Ayaz? Ayaz hemen yemek mi istiyorsun?
Hoppa!
Evet, açın bakalım hadi. Hemen açın, deneyelim. Tadına bakın, ondan sonra kapatalım.
Hadi
Pamuk şekerci geldi. Pamuk şekerlerimiz var.
Pamuk şeker. Tamam.
<laughs> Pamuk şekerci geldi.
Wow.
Aa, evet Ayaz, nasıl, güzel mi Ayaz? Bir tadına bak bakalım.
Bekle açayım şuraya da. Ver bakalım. One. One.
Tamam, onu çıkarmasan da olur ama Kaya.
Tamam al.
Dene bakalım Ayaz.
Ye.
Ye bakalım.
Ye.
Olmadı mı? Aa, ısırdı Ayaz. Tadı nasıl acaba? N- Nasıl, sevmedin mi yoksa? Ama daha yemedin.
Ben yerim. Ben severim bunu.
Ama Ayaz çok güzeldir bu. Neden sevmedin pamuk şekeri? Bak abin götürecek şimdi. Abin hemen götürecek. Diyecek. Sen yeme o zaman. <laughs> Ayaz abin gitti, koşarak gitti. Mutfağa gitti, orada yiyecek herhalde. Ayaz, Ayaz. Gelin bakalım, sevdiniz mi? Ne yaptı canım? <laughs> Olmadı mı? Hadi bakalım, o zaman ben kapatıyorum. Siz, siz yiyin, sonra yiyin, tamam mı? Yemeğe devam edersiniz. Ben videoyu kapatayım. Görüşürüz diyoruz arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Bay bay, hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Hoppa. <laughs> Bay bay, hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.